Sağlıklı saçların bile günde ortalama 100 adet dökülebildiğini biliyor musunuz? Bioksin, içeriğindeki özel formüle edilmiş Biyokompleks B11 ile günde 225 saçı dökülmekten kurtarıyor. Bioksin, saçlarınız dökülmesin. Saç dökülmesine karşı dermatologların en çok önerdiği marka hangisi? Bioksin Fort. Bioksin Fort Serum yoğunlaştırılmış Biyokompleks B11 içeriğiyle saç dökülmesine karşı etki eder. Yapılan klinik çalışmalarda Bioksin Fort'un saç dökülmesine karşı %90'a varan memnuniyet gösterdiği kanıtlanmıştır. Bioksin Fort, eczanelerde saç dökülmesine karşı bir numara.
Türkiye yüzyılı için doğru adımlarla yola devam. Kültür endüstrileri girişimci ekosistemini geliştirecek kültür kentler kuracağız. Gayri safi milli hasıla da kültürün katkısını artıracağız. Değerlerin yüzyılı için doğrusu AK Parti.
Honor X9A. Möhkəm şüşə. Flagman OLED ekran. 5100 mAh batareya. 2 gün enerji saxlayan batareya. Honor RAM Turbo. 120 Hz yeniləmə tezliyi. Honor X9A. Artıq satışda.
Berlinlilerin Parislilerden, Frankfurtlulardan, Amsterdamlılardan, Düsseldorflulardan, Stuttgartlılardan ya da Viyanalılardan neyi eksik? Onur Air İstanbul uçuşları eksikti, artık değil. Şimdi Onur Air'la Berlin'den İstanbul Atatürk Havalimanı'na vergiler dahil 59 Euro'dan başlayan fiyatlarla haftanın her günü uçabilirsiniz. Ayrıca Berlin'den Türkiye'nin 10 şehrine ve Kıbrıs'a uygun fiyatlara günübirlik bağlantılı uçuş fırsatıyla. Onur Air, aklın hava yolu.
Onur Air.
Bu kadar çabuk nereden para bulacağız?
Baksanıza, arabanız var ya, Fando'ya bir uğrayın. Hemen Fando'dan randevunuzu alın, nakit paraya kavuşun ve arabanızı kullanmaya devam edin. Fando'ya siz de güvenin. Şimdi Fando.de'den randevunuzu alın.
Sınırlar aşılmak için var. Çok iyi biliyoruz. Hikayelerin iz bıraksın. Casper Via X30 Plus.
Merhaba. Buyurun efendim. Buzdolabım bozuldu da gelip bakabilir misiniz acaba? Adres alayım.
Dolap bozuk, soğutmuyor. Vursak belki çalışır ya.
Ben onu denedim, çalışmadı.
Yalnız bunu burada halledemeyeceğim. En iyisi bir dükkana götürüp bakayım.
Ne zaman geri getireceksiniz?
2 güne, 2 haftaya, en geç 2 aya elinizde.
2 ay çok uzun ama. Siz yetkili servis değil misiniz yani? Çünkü internette aradığımda en üstte sizin isminiz çıkıyor da.
Hanımefendi, biz yetkili ve yetkili servisiz. Bizden daha etkilisini bulamazsınız.
Sahte servis mağduru olmamak için yetkili servislere servis.gov.tr adresinden ulaşabilirsiniz. Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı, Tüketicinin Korunması ve Piyasa Gözetimi Genel Müdürlüğü.
Her gün binlerce kişi çeşitli nedenlerle siber zorbalığa uğruyor. Sosyal medyada yayılımı ise maalesef işte bu kadar hızlı. Teknoloji dünyasında güvenlik Siberay ile sizin elinizde. Siberay.
Nağdkredit.az. Bu nədir? İzah edirəm. İndi kredit almaq üçün heç yerə getmək lazım deyil. İşimizi tərk etmədən təcili kredit üçün sadəcə nağdkredit.az saytında onlayn müraciət edirik. İstədiyimiz məbləğ isə birbaşa hesabımıza gəlir. ABB-nin onlayn krediti artıq hər kəsə əl çatandır. İş yerinizdən asılı olmayaraq və əmək haqqınızı istənilən bankda almaqla 3 dəqiqəyə krediti özünüz rəsmiləşdirin. Məbləği isə hesabınıza biz köçürək. Nağd Kreditaza indi keçid edin. Bu xidmətdən yararlanın. ABB müasir, faydalı, universal.
Seni seviyoruz. Eyvallah.
20 yıldır sevginizle büyüyoruz. Sizi izliyoruz. Samanyolu 20 yaşında.
Hayatın tüm eşsiz anlarını renklendiriyoruz. Hikayelerin iz bıraksın. Casper Via X30 Plus.
Berlinlilerin Parislilerden, Frankfurtlulardan, Amsterdamlılardan, Düsseldorflulardan, Stuttgartlılardan ya da Viyanalılardan neyi eksik? Onur Air İstanbul uçuşları eksikti, artık değil. Şimdi Onur Air'la Berlin'den İstanbul Atatürk Havalimanı'na vergiler dahil 59 Euro'dan başlayan fiyatlarla haftanın her günü uçabilirsiniz. Ayrıca Berlin'den Türkiye'nin 10 şehrine ve Kıbrıs'a uygun fiyatlara günübirlik bağlantılı uçuş fırsatıyla. Onur Air, aklın hava yolu.
Onur Air.